Elimde tuttuğum model HK10 Pro A modeli ve 3 dakika içerisinde detaylarına gelin yakından bakalım. Saatin kadranlarını değiştirmek istediğinizde kadrana bu şekilde basılı tutarak ön belleğinde yüklü gelen kadranları görebilirsiniz. Yeni kadran seçenekleri de bu saat içerisinde bulunuyor. Yukarıdan aşağı indirdiğiniz zaman bildirim çekmecesine, soldan sağa çektiğinizde bölünmüş ekrana, aşağıdan yukarı kaydırdığınızda ise uygulama çekmecesine erişebilir. Sağdan sola kaydırarak da uygulama widgetları arasında geçiş yapabiliyorsunuz. Bu saatte yerel müzik özelliği ya da Bluetooth kulaklık özelliği bulunmuyor. Direkt olarak telefonunuzdaki müziği buradan yönlendirebilirsiniz ya da sesi saate aktarabilirsiniz. İkinci tuşuna bir kere bastığınızda denetim merkezine giriş yapabiliyorsunuz. Ayrıca teker tuşuna bir kere basarak menüye girebilirsiniz. TFT ekran paneli olmasına rağmen renk canlılığı gerçekten güzel. Ayrıca yine bu şekilde uygulamalarını görebilirsiniz. İki kere basarak menü stillerini değiştirebiliyorsunuz. Toplamda 7 farklı menü stili mevcut. Animasyonlar bu şekilde. Liste şeklindeki menü stiliyle uygulamalara hızlıca göz atalım. Bu saat içerisinde bir navigasyon uygulaması bulunuyor ve bu uygulama sayesinde telefondan açmış olduğunuz konumu uygulaması üzerinden açıyorsunuz ve saat ekranında görebiliyorsunuz. Bu tarz saatlerde sağlık uygulamalarını ben kullanmıyorum. Egzersiz takibi, uyku takibi gibi çeşitli özellikler bulunuyor ve bu şekilde saatinizin ayarlarını kontrol edebiliyorsunuz. Gelen bildirimleri okuyabiliyorsunuz ve çeşitli özelliklerini buradan özelleştirebiliyorsunuz. Mobil uygulama olarak da wearfitpro mobil uygulamasını kullanıyor. Mobil uygulama bağlantısını yapmak için direkt olarak uygulamaya giriyorsunuz. Alt menüden ekipmana, buradan da cihaz ekle butonuna basıyorsunuz. HK10 Pro A modelini gördüğünüz yanındaki bağlan butonuna bir kere basın ve saat ekranında onaylama ekranını görün. Bu şekilde onayladığınızda ve eşleşme izinlerine izin verdiğinizde saatinizi telefona bağlamış oluyorsunuz. Çıkacak olan tüm bildirim izinlerine de onay verirseniz telefonunuza düşen bildirimleri saatiniz üzerinden görebilirsiniz. Müzik uygulaması tarafında isterseniz bu şekilde şarkı başlatabiliyorsunuz ve sesin saatten çıkmasına gerek kalmadan yönlendirme işlemi yapabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi şu anda çalan ses direkt olarak telefonumdan geliyor. Bu sesin saatten gelmesini istiyorsam buradan direkt olarak saat simgesine basarak saatime aktarabiliyorum. Bu tarz içerikleri kaçırmamak için takip etmeyi ve beğenmeyi unutmayın.